Tam köşede.
Ya bir tane çıkarmış oradan ya.
Ha?
Kaç tane yedi?
Çok top çıkardı ama.
Adamın üstüne
Oğlum benim yapacağım bir şey yok ki.
Ya hocam bırakın da sallayayım ya.
Hayır ya.
Herkese sallayacağım.
Hocam yapacağım ne var orada?
Kötüsün.
Hayır, bu takımın çok top çıkardı.
Hakem büyük
on iki on üç tane gol yedi.
En çok konuşan
on bir tane yedim.
Ben santrafor'um
Bir en sonunda bacak yedim.
Abi on iki on üç tane yedi.
Ne on bir oğlum? Mehmet Hoca'ya soracağım.
Hocam skor bu.
on üçe dört.
on ikiye dört.
Ama sizin bazı golleriniz saymadım.
Ya ben, ben tıkladım hocam. Ya geçtim arkadaşlar.
Rıza ne haber ya? Ne haber? Baban alsa
Gerçekten yakıştı.
Bu maç abi ömürden boşa giden bir saat.
Bak gerçekten ahirette hesabını veremeyeceğiz şu bir saatin. Bunun için bin yüz lira yanarız bu tarafta.
Efendim, çok çok çok.
Biz de eğlendik. Evet.
Soytarılık bizim görevimiz.
Zaten sekiz farktan sonra biz siz zevk alın para vereceğiniz diye konuştuk biraz önce.
Evet.
Ya hayır. Biz de zevk aldık. Yani ben saldık artık.
Hocam ben çok zevk aldım hocam.
Hocam bence
Ya ben biraz rekabet istiyorum ama.
Ya hocam cıvıtmayın dediniz hocam ya.
Ben öyle öyle böyle zevk almadım hocam.
Skor on üçe bir. Kendi aramızda konuşuyoruz. Hüseyin Hoca diyor ki cıvıtmayın on beş yapacağız.
Belli şeyler.
Ya şimdi Hüseyin Hoca burada kalbinizi kırılmasını istemiyor ya.
Yani öyle.
Ya nasıl abi daha çok kalbimi kırdı ya.
Sizin manevi babalık yapıyorsun.
bence takım çok dengesiz hocam.
Nasıl dengesiz abi ya?
Ya adamları böldük de.
Bu dengesiz.
Bak, bak şimdi Ferhat'la Emre, benle
Ya şu takımda toplam iki tane ciğer var, gerçekten dengesiz ya.
Evet hocam çok
Regaip,
Hocam biz sen, size denk değiliz ki.
dengeli bence.
Sinan'la Mert. Mesela atıyorum kimle şey eşleşti? Altay'la eee Yunus'la eşleştirdik. Başka Behlül'le kim eşleştirdik?
Tunay, Tunay.
Behlül boş kaldı.
Behlül'le Tunay olamaz bu arada.
Hocam bir dahaki hafta aynı ekibi siz alın, diğer ekibi biz alalım.
Mert'te kim?
Bak bak. Olur mu hocam?
Ben gelmiyorum.
Tabii.
Az toplantısı varmış İstanbul'da. Akşam saat sekizden sonra.
Şimdi onlar güçlü zaten.
Bana da Murat abi alsınlar. Abi nerede güçlüdür ya?
Ya Ferhat abi bırak işini, neresi güçlü ya? Yemin ediyorum on dakikadan fazla konuşacak adam yok bizim takımda.
Abi yer değişelim mi seninle haftaya?
Değişelim.
Tamam değişelim abi.
Tamam.
Tamam haftaya değişelim.
Bu takım beni istemez zaten bak. Ben istemediğim yerde durmam.
Aa, Ferhat karşıya geçerse yenilebiliriz ama.
Ya Mehmet Hocam.
Hayır hocam gerçekten güçlüler ama. Ya Emre var, Messi var, Mert var.
Hayır, senin gitmen değil de Regaip yani.
Hayır, ben onu demek istemedim.
Ya, ya Mehmet abi yazıklar olsun ya. Psikologsun, benim üstüme bir etkisi olur biliyorsun bunun ya.
Yok, ben Ferhat demek istedim.
Regaib'i alacağız, sonra Regaib yerine başka birini alacağız.
Yok yok, kabul etmem. Öyle
Ahmet Sarıyer.
Kaleci farklı.
Kaleci farklı.
Bizim kaleci bütün topları karşıya verdi.
Oradanın kaleci defans yapıyor. Defans yapıyor.